Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu ufak zil ile bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi hemen ulaşma imkanı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra kripto para piyasa değerimize bakarsak şu anda üç yüz elli beş nokta beş milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz. Dün üç yüz kırk dokuz milyar dolarlar mertebesindeydik. Bu paranın iki yüz üç nokta dört milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. iki yüz milyar seviyelerini Bitcoin desteğe çevirdiği gibi gözüküyor. Ee, geçtiğimiz günlerde de söylediğim üzere en azından kısa vadede Bitcoin dominansının CoinMarketCap'e göre de biraz daha geri gelerek yüzde elli yedi nokta bir seviyelerinde olduğunu görüyoruz. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımız tabloya bakınca beş Eylül'deki tepeden e, dünden önceki gün reddedildiğimizi söylemiştik. Dün satışlar geldi. Yani fiyat tablosu değil bu elbette ama Bitcoin dominansında düşüşler geldi. Satışlar doğru ifade değil. Şu anda Bitcoin dominansının yüzde altmış nokta beş seviyelerinde olduğunu görüyoruz ve bu alana genel olarak bir belirsizlik alanı, no man's land diye not aldığımı söylemiştim. Ee, yukarıda altmış iki ile altmış üçü temsil eden şu alanın kuvvetli bir direnç olduğunu, bu alanın kırılması durumunda Bitcoin dominansının hızlı bir şekilde artacağını düşündüğümü söyledim. Bildiğiniz üzere aşağıda yüzde altmış seviyesinin kritik bir dönemeç olduğunu, destek olduğunu düşündüğümü de söylüyorum biliyorsunuz. yüzde altmışın altı ise altcoin'lerdeki hareketliliğin artacağı bir alan olacak. Ama çok kısa vadede e, geçtiğimiz günlerde yaşanan destek ve dirençlere bakınca şu yeşil çizgileri de kısa vadeli izlemek gerektiğini düşünüyorum. Yukarıda şu anda altmış bir nokta üç seviyesi direnç olarak çalışıyor. Aşağıda ise yüzde elli dokuz nokta iki seviyesi destek olarak çalışıyor. Dolayısıyla şöyle söyleyebiliriz. yüzde altmış ile elli dokuz nokta ikiyi yitirmemiz durumunda altcoin rallisinin yaşanabileceğine, altcoin'lerin burada çok çok kuvvetli olacağına inandığımı söyleyebilirim. Yukarıda da altmış üç kırıldığı müddetçe Bitcoin'in tekrardan e, piyasa dominasyonunu çok hızlı bir şekilde artacağına inandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda bir nokta üç milyar dolarlara gerilediğimizi görüyoruz. Dün bir nokta yedi milyar dolarlar mertebesindeydik. Şu anda referans alanımız olan bir milyar doların üstündeyiz ama açıkçası son zamanlarda gördüğümüz düşük seviyelerden biri bir nokta üç seviyesi.
Bana göre çok kaygılanacak bir seviye değil ama borsalara şu anda en azından burada değerlenen borsalara ilginin birazcık azaldığını gösteriyor bize hacimsel bazda baktığımızda. Teknik analiz tablomuza bakarsak arkadaşlar, ne yazık ki bunu söylemeyi sevmiyorum ama e, dünden bugüne teknik anlamda çok değişen bir şey yok. Sadece kısa vadede şun, şunu bir göstermek istiyorum sizlere. Eee on altı Eylül'de bu alanımızı, ki buranın on bin beş yüz üstüne çıktıktan sonra denememizin en kısa vadede ilk deneyeceğimiz alan olduğuna inandığımızı konuşmuştuk videolarımızda. on bir bin ile on bir bin yüz altmış seviyesi. Nitekim tam on altı Eylül U T C'ye göre on altıda burayı denedik. Buradan reddedildik. Reddedilmenin hacimlerine bakınca çok kuvvetli bir reddedilme olduğu kanısında değilim. Bugün tekrardan bu alanı denedik. Şu anda da reddedilmiş gibi duruyoruz. Belki de burada bir ikili tepe yapısı oluşturuyor olabiliriz. Hacimli satışlar gelirse aşağıda izleyeceğimiz destek alanımızda bir değişiklik yok. Majör destek alanımız olan on bin ile on bin beş yüz alanını izleyeceğiz. Burası geniş bir destek alanı ama benim çok önemsediğim bir destek alanı. Sebeplerini defalarca burada anlattım. Burada ama şu hacimlere bakınca arkadaşlar, yani, e, bugün yarın çok çok kuvvetli satışlar görmez isek, burada fiyat konsolide olmaya devam ederse direncin altında birkaç gün, bence yukarı kırma ihtimalimiz her geçen gün, her geçen saat artacaktır. Paralel bir konsolidasyon olması durumunda. Bu alanı yukarı kırmamız durumunda, yani üstünde günlük mum kapatmamız durumunda ise ilk izleyeceğimiz kısa vadede direnç alanımız Fibonacci Golden Pocket direnci olacak kısa vadede on bir bin dört yüz yetmiş on bir bin beş yüz elli seviyesi olacak. İzlediğimiz alanlar bunlar. iki üç gündür bu alanlarda bir değişiklik yok. Çünkü tam öngördüğümüz gibi bu alandan reddedildik iki gün önce. Dün tekrardan reddedildik. Bugün şu anda hali hazırda tekrardan reddediliyoruz. Dolayısıyla alanlarda bir kırılma olmadığı için yeni şeyler konuşmak da elbette mümkün olmuyor arkadaşlar. Dennis Scout'un attığı bir tweet var. Ee, Aralık iki bin on yediden beri Ee, onu takip eden altmış bir günde on bin seviyesinin üstünde kalıp altmış bir gün ile bir rekor kırmıştık diyor. Şu anda bu rekora bakınca ikinci rekorumuzu kırmak üzereyiz gibi bir şey söylüyor. Şu anda çünkü on bin seviyesinin üstünde kalabildiğimiz elli ikinci gün oldu diyor. Birbirini takip eden elli iki gündür bu alanın üstündeyiz. Belki bu rekoru kıracağız. Kim bilir arkadaşlar. Nitekim on bin gerçekten çok kritik bir alan. on binin üstünde kaldığımız süreç, e, Bitcoin tarihinde, Bitcoin'in fiyatlanmaya başladığı, borsalarda fiyatlandığı tarihten itibaren bakıldığında yüzde dörtlük beşlik bir alan periyot olarak. Dolayısıyla on bin seviyesinin üstü çok tecrübe ettiğimiz bir alan değil. Bu veriler de bunu net bir şekilde ortaya koyuyor.
Çok çok önemli bir temel analiz verisi var arkadaşlar. Diğer vloggerların da bunu konuştuğunu gördüm. Ben de dün karşılaştım bununla. Açıkçası bugün bunun üstünde durmak istiyorum. Çok çok önemli bir gösterge. Şöyle arkadaşlar, bu bir endeks, e, holderların spekülatörlere karşı olduğu, yani holderlar ve spekülatörler. Holderlar diye bahsedilen insanlar bir ile üç sene aralığında hiç Bitcoin'lerinde hareket yapmamış, Bitcoin cüzdanlarında herhangi bir satışa gitmemiş insanlar. Spekülatörler olarak ifade edilenler ise doksan günden fazla ellerinde hareketsiz tutmamış insanlar cüzdanlarını, yani sürekli cüzdanlarında hareketlilik olmuş yatırımcılardan bahsediyor. Bunlar arasında şöyle bir ilişki var arkadaşlar. Şu anda şu yeşil olan spekülatörleri gösteriyor. Gri olan holderları gösteriyor. Şu lacivert olan da Bitcoin fiyatını gösteriyor bu aralıklarda. Şu anda holderlar rekor seviyelere çıkmış durumda. Yani üç yıllık bir periyotta cüzdanına dokunmamış, e, yatırımcılar rekor seviyelere çıkmış durumda. Aynı şekilde aralarında tam bir ters orantı olacak şekilde spekülatörlerde çok çok düşük bir seviyeye geldiğimizi gösteriyor. Böyle bir makasın açıldığı dönem iki bin on beşin sonlarında olmuş. Burada yine holderlar rekor seviyelere gelmiş, spekülatörler de aşağı seviyelerde rekorlar kırmış. Böyle bir makas açıldıktan sonraki dönemde iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında gördüğümüz boğa piyasası gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu minvalde bakıldığında uzun vadeli yatırımcı fiyata inanan, fiyatın yükseleceğine inanan yatırımcının, e, aynı inancı koruduğunu ama trade eden, daha böyle hareketli işlemler yapan yatırımcının biraz daha ilgisinin gittiğini gösteriyor bu tablo. Dolayısıyla böyle bakıldığında da önceki tecrübelerimizi baz alırsak bunun çok çok önemli bir boğa sinyali olduğunu gösteriyor uzun vadede. Bu tip değerlendirmeleri arkadaşlar, çünkü bakın buradaki şu makas diyelim ki iki bin on altının başında açılmış, ondan sonraki hareketler de peak seviyeye gelmemiz iki seneyi bulmuş. Dolayısıyla bu tabloya bakıp da bir ay sonra fiyat kesin yukarıya gidecek diye bir değerlendirme yapmak doğru değil. Nitekim burada da gördüğünüz üzere bu makas açıldıktan sonra düzeltmeler olmuş. Gördüğünüz üzere ki bundan iki bin on yedi yılını özellikle baz aldığımda yüzde otuzluk yüzde kırklık düzeltmeler olduğunu da anlatmıştım boğa piyasalarında bile. Dolayısıyla bu anlamda bir akıl karışıklığı olmasın. Float devam ediyor şu şekilde. En bir yıldan daha uzun süre cüzdanında Bitcoin tutan yatırımcıların sayısında da geçen senenin bu zamanına göre yüzde otuz altılık bir artış olduğunu gösteriyor. Yani şu anda piyasaya inanan ve Bitcoin cüzdanlarına dokunmayan uzun vadeli yatırımcıların, ki bir yıllık süreçte bunu tutan insanlardan bahsediyor bu tablo, e, ciddi bir artış olduğu gözüküyor geçen yıla göre arkadaşlar. Dolayısıyla bu da önemli bir gösterge. Aynı şekilde son olarak benim önemsediğim ve Videolarımda defalarca farklı farklı vesilelerle bahsettiğim bir veri var ki o da şu. Ee, Ağustos sonunda ki Eylül başında buna bağlı olarak satışlar görmüştük. Ağustos sonunda borsalara e, giden Bitcoin miktarlarında bir artış görülmüştü. Bir peak yapılmıştı. Şurada şu yeşil tabloda. Şu anda yine iki yılın en düşük seviyesine geldiğimizi gösteriyor. Yani insanlar şu anda uzun vadeli yatırımcılar özellikle borsalara Bitcoin'lerini gönderip bu seviyelerde satmayı düşünmüyorlar. Dolayısıyla bekliyorlar. Fiyatın daha da artacağına inanıyorlar. Yani şu anda alıcıların güçlü, satıcıların ise zayıf olduğu bir piyasadayız. Orta ve uzun vadede arkadaşlar. Nitekim bunu tasdik eden bir veri daha var. Ki Young Woo'nun verisi şu anda balinaların borsalara Bitcoin aktarma seviyelerinde o da en minimum seviyelerde olduğumuzu, rekor düşük seviyelerde olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Nitekim bunun bir alım indikatörü olarak da dizayn edildiğini görüyorsunuz. Burada bu seviyelere düşmüş balinaların hareketleri Bitcoin fiyatında nitekim burada Nisan iki bin on dokuzda bir peak görmüşüz. Şu anda öyle bir dönemde olmamız bu metrikler açısından oldukça muhtemel. Çünkü balinalar Bitcoin'lerini borsalara yolladığında şu peak olduğunda burada satış emri girmiş bu indikatör gördüğünüz üzere. Sonra da zaten iki bin yirmideki Mart'taki satışlar gelmiş. Tabii ki küresel piyasalara bağlı olarak bunda bir anda tekrardan bir peak görmemiz muhtemel. Çünkü küresel piyasalar çok doğrudan etkiliyor bu dönemlerde piyasayı bildiğiniz üzere. Ee, dolayısıyla ama böyle bir şey olmadığı müddetçe Bitcoin'in tekniği ve Bitcoin'in temel faktörleri özelinde baktığımızda şu anda gerçekten orta ve uzun vadede boğa perspektifinde olmamamızı sağlayacak hiçbir gelişme olmadığını size söyleyebilirim arkadaşlar. Raphael Schultz-Crafts'ın attığı bir tweet de var ki o da şöyle short term holder diye bir e, tablodan bahsediyor. Bunlar arkadaşlar son bir iki günün verileri, hepsini o yüzden güncel olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şu anda bu tabloda da burada anlatılan şu arkadaşlar, bu tabloda sıfırın altına düşülmesi kısa vadeli Bitcoin tutan yatırımcının zarar etmesi anlamına geliyor. Ama sıfır seviyelerden her sekmede fiyatta artışlar görüyoruz. Aşağıdaki şu gri olan Bitcoin fiyatı görüyorsunuz. Sıfır seviyesini deniyor. Kısa vadeli Bitcoin tutanların oranı sıfır seviyesini görüyor. Buradan sektiğimizde fiyatta da yukarı yönlü hareket görüyoruz. Buradan sekiyor. Fiyatta yukarı yönlü hareket sekiyoruz. Yukarı yönlü hareket sekiyoruz. Yukarı yönlü hareket. Şu anda da dikkat ederseniz Mart'ta tam altına düşmüşüz. Yani kısa vadeli Bitcoin yatırımcısı burada zarar etmiş. Gördüğünüz üzere. Nitekim Eylül iki bin on dokuzda da zarar etmiş.
Ama şu anda tam sıfır seviyesinden sekmiş gibi gözüküyoruz. Bu yedi günlük bir veri, dolayısıyla hafta kapandığında tam net olarak ortaya konacak. Ama hafta bu seviyelerde kapanması durumunda bunun da bir boğa sinyali ve bir alım fırsatı olduğunu söyleyen bir gösterge daha arkadaşlar. Temel faktörler açısından. Arcane Research'ün attığı bir tweet var. Ee, Dün de bahsetmiştim iki gün önceki verilerden. iki gün önce rekor kırılmıştı. Baktım Bitcoin'e dayanan vadeli sözleşmelerindeki trade e, rekorundan. Dün, özür diliyorum, bugün de aynı şekilde aynı rekorun kırıldığını görüyoruz. Yani çok kısa bir sürede iki tane e, birbirini takip eden all time high seviyesi görüyoruz. Yani kurumsal yatırımcıda özellikle Bitcoin'e dayanan sözleşmelerde ilgisini her geçen gün arttırıyor piyasaya karşı arkadaşlar. Yine önemli bir haber var. Kripto varlıklar sektörüne genel olarak baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde kırk dokuz tane eyaletin e, ortak bir taslak üzerinde çalıştığını ve bu taslağın e, özellikle ödeme e, servisi veren şirketler ile kripto varlıkları yöneten şirketlerin, kripto varlıklarla hizmetler veren şirketlerin hepsini tek bir potada, tek bir denetleme sistemine sokmaktan bahseden bir çalışmadan bahsediliyor. Şöyle ki The Conference of State Bank Supervisors diye bir kurum bu arkadaşlar. Bütün eyaletlerden regülatörlerin olduğu bir grup. Nitekim şu anda e, bu grup e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bankaların yüzde yetmiş dokuzunu hali hazırda denetliyormuş. Şu anda bir taslak üzerinde çalışıyorlar ve bu taslak bütün ödeme servisi veren firmalarla kripto para firmalarını e, aynı regülasyon paketi altında birleştirecek. Yani bu şu demek, dümdüz baktığımızda arkadaşlar şu anda kripto varlıklar her geçen gün ciddiye alınıyor ve bunları da diğer finansal aktörlerle aynı regülasyonlar çevresinde birleştirip aynı regülasyonlar çevresinde denetlemek istiyorlar. Yani bu aslına bakarsanız şunun ilanı, artık bu varlıklar ve bu varlıklarla iş yapan firmalar ekonominin önemli bir parçası haline geliyor. Dolayısıyla son derece son derece önemli bir gelişme yine arkadaşlar. Son günlerde gerçekten müthiş gelişmeler oluyor. Kripto para, para dünyasında, kripto para dünyasını etkileyecek şekilde. Çok önemli bir temel faktör daha var. Bank of England, İngiltere Bankası e, şu anda ekonomideki e, belirsizliklerden dolayı, yani pek karşılaşmadığımız belirsizliklerden dolayı şu anda e, eksi faiz oranlarını konuşuyoruz diye bir açıklama yapmış. Dün itibariyle bu piyasaya bomba gibi düştü. Yani eksi faiz şu demek arkadaşlar. Yani bankaya siz paranızı koyduğunuzda, mevduatınızı koyduğunuzda diyelim ki yüz lira koydunuz.
Uyguladıkları eksi faiz oranında bir yılın sonunda o paranızı doksan dokuz lira olarak almanız anlamına geliyor. Yani bankalar sizi paranızı koymanız durumunda cezalandırıyorlar. Yani bu ne için yapılıyor peki? Bu piyasaya paranın akması için yapılıyor. Piyasaya akan bu parada genelde hiperenflasyon yaratmaması için çoğu zaman Ee, özellikle gelişmiş ülkelerde hisse senedi piyasalarına ve finansal varlıklara akıyor. Dolayısıyla bu karar verilmesi durumundaki verilmesi oldukça muhtemel. İngiltere'de de insanların bankalara mevduat koymak yerine piyasada varlık alacaklarını görmemek için e, kör olmak lazım diyeyim. Bugün söylediklerimin sonuna geleyim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.